iki bin yılı ve sonrasında emekli olan vatandaşlar tarafından intibak düzenlemesinin kendileri için de hayata geçirilmesi bekleniyor. Memur emeklilerine yönelik intibak talebi toplu sözleşme görüşmeleri sırasında Memur Sen tarafından gündeme taşınmıştı. Kamu Personeli Danışma Kurulu toplantılarında ele alınıp karara bağlanması beklenen talep hayata geçerse, aynı ünvanlı kadro ya da görevden emekli olanlar arasında kurum kaynaklı emekli maaşı farkı ek ödemeyle giderilecek. Düşük maaş sahiplerine aradaki fark kadar ilave ödeme gerçekleştirilecek. S S K ve Bağkurluların talebi hayata geçerse milyonlarca emeklinin maaşı değişecek. iki binden sonra emekli olanlara ilk intibaktaki gibi elli ile üç yüz elli beş lira arasında zam yolu açılacak. iki bin yılı ve sonrasında emekli olanların maaşı yeniden hesaplanacak. iki bin yılından önce sigorta primi olan ancak iki bin yılından sonra emekli olan vatandaşlar karma sistem hesaplamasıyla maaşlarını almaktalar. iki bin yılından sonra emekli olan vatandaşların emeklilikleri de iki ana gruba ayrılmakta. iki bin sekiz öncesi emekli olanlar ve iki bin sekiz sonrası emekli olanlar. Tüm bu farklılıkların ortadan kaldırılması için ise Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın çalışması olduğu bildirildi. Bu çalışma ile emekli vatandaşların maaşlarında düzenlemeler olacak ve bu farklılıklar giderilecek. Emekli vatandaşlara yönelik hayata geçirilecek düzenleme ile S S K, Bağkur ve emekli sandığından emekli olan vatandaşlar tek çatı altında toplanacak.